Göller bölgesinin göz bebeği Isparta'daki Eğirdir Gölü. Ancak Eğirdir Gölü son yıllarda kuraklık tehdidiyle karşı karşıya. Türkiye'nin dördüncü içme suyu bakımından ikinci büyük gölü Eğirdir Gölü kuruyor. Göldeki su kaybının en önemli nedenleri artan sıcaklıklara bağlı buharlaşma ve vahşi tarımsal sulama. Su seviyesinin her geçen gün azalmasıyla birlikte Eğirdir Gölü'nde aşırı otlanma ve yosunlar ortaya çıkmaya başladı. Aşırı otlanma ve yosunlaşmanın yanı sıra Eğirdir Gölü bölünme tehdidiyle karşı karşıya. Eğirdir Gölü'nün en dar kısmı olan Kemerboğazı'ndaki su genişliği 1,8 kilometreden 1,2 kilometreye kadar geriledi. Bu alandaki derinlik bazı noktalarda 50-60 santimetreye kadar düştü. Süleyman Demirel Üniversitesi Eğirdir Su Ürünleri Fakültesinden emekli akademisyen ve Türkiye Tabiatını Koruma Derneği Bilim Danışmanı Doktor Erol Kesici, Eğirdir Gölü'nün en dar noktası olan Kemerboğazı'ndaki kuraklık tehlikesinin arttığına dikkat çekti. Bu noktadaki derinliğin 1,5 metreyi geçmediğini de anlatan Doktor Erol Kesici, bazı yerlerde ise 50-60 santimetre ama tamamen bataklıklaşmış bir alan olarak görmekteyiz. Çok fazla su seviyesi kalmadı. Balıkçılar küçük tekneyle bile daha zor geçebiliyor dedi.